Görmeye başladığı an periler de periler diye tutturuyor, benim de tepemi tası atıyor. İyisi mi biz paşa paşa evimizde oturalım, siz de kardeşinizle güzel güzel yemeğinizi yiyin.
Canım olur mu öyle şey yani? Başımızın üzerinde yeriniz var.
Sağ olun Sadık Bey.
Ya hadi hayatım biz gidelim. E, çok selam söyleyin Avni Bey'e.
Mersi var.
Tamam. Aa Suzancığım bir dakika. Kafeye çok gelen giden olmazsa sen de erken çıkıver. Yarın evlilik yıl dönümümüz ya, Avni Bey'e hediye alacaksın hani.
Sen de güzel kafa buluyorsun benle ha Betüş. Ay adam sanki yıl dönümümüzü hatırladı da hediyesi kusur kaldı. Ay sen onu bırak da aklıma ne geldi. Söylemezsen çatlayacağım. Çilek Yavuz'u size geleceğini biliyor mu?
Ay sorma, Sadık akşam ağzından kaçırdı.
Ay desene zilli yine sürüp sürüştürecek, takıp takıştıracak.
Yok canım daha neler yani. E, Yavuz'un abisi olduğunu anlamıştır herhalde. Neyse hadi biz gidelim.
Sadıkçım ona hiç güvenme. Çilek bu. Ne yapacağı hiç belli olmaz.
Haklısın galiba. Hadi hoşça kalın.
Güle güle kolay gelsin.
Hadi Suzancığım.
Sekiz kere sekiz kaçtı?